Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Şimdi bir dolar, altın ve bitcoin üçüne de bir bakacağız. Ama ondan önce zaten ekranda da gördüğünüz gibi yaklaşık 3-4 aydadır çok fazla talep vardı indirimle ilgili <laughs> eğitim setlerinde yaza giriş kampanyası yaptık ve bu ay sonuna kadar, yani önümüzdeki 2 hafta boyunca %30'luk bir indirim yapıldı. Geçen seferki indirimde hakikaten çok fazla insan yararlanmıştı ve özellikle borsa eğitiminde çok fazla insanın işine yaradı. Çünkü özellikle günümüz koşullarında enflasyondan korunmak için insanlar birçok şey yapıyorlar. Ama özellikle bu piyasalarda bilmeden iş yaptığınız zamansa bunun bedelini para kaybederek ödüyorsunuz. Ha işte atıyorum eğitim aldınız, uçuyor musunuz, kaçıyor musunuz? Hayır, ama en azından ne iş yaptığınızı biliyorsunuz. Genelde eğitimlerde 3 tane eğitim var bizde biliyorsunuz. 2 tanesi ana eğitim, temel eğitim. Bir tanesi ileri düzey VİOP eğitimi. Bir tane de spekülatör olmakla ilgili bir eğitim var. O özel bir eğitim zaten. Ama ilk iki eğitim, yani trade psikolojisi ve yatırımcı disiplini, yani ilk ana eğitim. Hiçbir şey bilmenize gerek yok. İlkokul mezunu da olabilirsiniz. Hiç problem değil. Finansal piyasaların ne olduğunu A'dan Z'ye öğreniyorsunuz. Nasıl işlediğini, korelasyonları, grafik okumayı. Zaten bir grafiği doğru okumayı öğrendiğiniz zaman da ister kriptoda, ister borsada, ister buğdayda önünüze grafiği çıkabilecek her türlü enstrümanı analiz ediyor hale geliyorsunuz. Borsa eğitiminde ise borsa spesifik bir eğitim. Aracı kurum dağılımı, takas analizi, derinlik, spekülatörlerin davranış tarzları, videolu göstergeler, yani ağzına kadar dolu. VİOP eğitimi ise o ileri düzey bir eğitim. Orada artık iyice paranızı yönetmeyi, dolar kontratları, altın kontratları, borsada kendinizi nasıl hedge edersiniz, birçok varyasyonu gördüğünüz eğitim oluyor. Dediğim gibi özellikle eğitimler arkadaşlar interaktif full eğitimlerin kayıtlarıdır. A'dan Z'ye her şeyi öğreneceğiniz ve hatta yani çoğu zaman sağ olsun öğrencilerimiz, kardeşlerimiz bize değer verip eğitimlere katılan dostlarımız hep Twitter'da falan sağ olsunlar yazıyorlar. Bu videonun da altına eğitime giren kardeşlerimiz yazarsa hayatlarında ne değiştiğini <laughs> görürsünüz. Yani işi yapan adamla sadece çizmek çok farklı şeyler arkadaşlar. Hani hep diyoruz ya biz çizmeyi değil tuşa basmayı öğretiyoruz diye. Çizmek başka bir şey ama paranızla risk almak, o riski yönetebilmek başka bir şey. Bunu en azından biraz bir şeyleri bilerek, biraz kuralları bilerek yaparsanız emin olun kendinize artı bir katarsınız. En azından gol yemezsiniz. Şimdi zaten eğitim için linki aşağıya bırakacağım. B4theNews'u zaten siteden de burada b4thenews.com'dan girip arkadaşlar inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi iletişimden de destek hattına mesaj atabilirsiniz, mail atabilirsiniz. Dediğim gibi de buradan bakabilirsiniz. Şimdi dolarda geçen gün sert bir satış geldi. Bir anda 57'lere tekrardan geldik.
Şimdi bu 56-57 neydi bizim için? Çok önemli bir yer değil mi? Bu 56-57 bu bölge. Şimdi bu bölgenin altında bazı olumlu gelişmeler olması lazım ki bu 56-57'yi kırıp şuradaki hareketi aşağı akan bir momentum görelim. O da aşağı yukarı nerelere gelir? 14.30'lara gelir. Ama o dünkü satıştan sonra bugün gene bir sakin geçtik ama kafayı da kaldıramadı. Şu anda baktığınız zaman biz hep hani dolarda diyorduk ya arkadaşlar, hani yataya girdi bu KKM falan filan, işi bir şekilde götürüyorlar. Acele etmeyin, panik olmayın. Yani böyle hani her gün size çekilen videolar ülke battı bitti ölüyoruz değil. Şu anda bizim panik yapacak durumumuz yok. İlk etapta 14.80, ondan sonra da 14.86 geçilene kadar panik yapacak bir durum yok. 56-57'nin altında kapanışlar görmeye başlarsak arkadaşlar 14.10, 14.20 aralığına doğru satışların hızlandığını görürüz. Ama bugün 56-57 tutmaya çalışıyor. Dediğim gibi yani bu 56-57 çok ama çok önemli. Dediğim gibi çok fazla <clears throat> panik olacak. Arkadaşlar bakın. Dolar üzerinden yorum yapmak, işte göreceksiniz patlayacak, göreceksiniz hepimiz ebemizinkini göreceğiz falan filan, böyle bir çığırtkan bir grup var. Tamam, ülkenin durumu iyi değil. Sıkıntılarımız var. Rusya-Ukrayna gerginliği aslında bizim işimize çok yaradı. Bunu doğru kullanabilirlerse ki şu anda daha doğru kullanacak bir adım atmadılar. Bu dolar kurunu 14.56'yı kırıp 14'lü bölgelere tekrar getirebilirler. Ama orta vadede özellikle bu KKM'deki olay gerçekten bir saatli bomba. Ve bu bomba orada durduğu sürece arkadaşlar dolar çok fazla da gerilemez. Ama sizden ricam, dinlediğiniz adamlarda böyle goy goy yapan, sizi gaza getiren, sizi panik edip manipüle eden insanları takibi bırakın. Bakın insanlar çoğu zaman bana şunu söylüyor. Abi diyor, seni dinlediğim zamandan beri diyor çok sakinim diyor. En azından ne olacağını biliyorum. Bakın sakin kalabilmek çok önemli. Çünkü siz yatırımlarınızı panikle ve heyecanla, panikle yaparsanız hep yanlış iş yaparsınız. Bakın ne diyoruz mesela, tamam dolar yükseleceği mi oynuyorsun? Ne dedik? 14.80, 14.86. Ha buralarda pozisyon mu? Al peki, ama 80-86'yı kırınca trendin sertleşeceğini bil ve ona göre pozisyon al. Yani hemen bu akşam pijamayla döviz bürosuna koşma diyoruz. Gerek yok. Pijamasız da gidebilirsin. O da bir seçenek. Yani o yüzden panik olmayın. Çünkü panik sizi yanlışa iter. Tamam mı? Şimdi altın tarafında ise işler keyifli. Geçen gün de yaptığımız analizde özellikle şu 1915'lerin güzel tuttuğunu, burada tekrardan ortalamaların üzerine çıktığımızı ve şurada yarın öbürsü gün güzel bir çift dip 1965'in de üzerine gittiği anda ne olacak? Bu 1965, 1915 çanağını ne yapacak? Almaya 2015'lere doğru devam edecek. Orta vade baktığımız zaman ise altına bakın. Burada şunların hepsini sileyim. Geniş bir fincan kulp görüyorsunuz değil mi? Bakın. Fincan şimdi kulbu yapıyor. Şimdi bu formasyonların, bunların altında hepsinin bir mantık, bir psikoloji, bir hacim, alıcı satıcı kovalamacası, arz talep bölgeleri. Bunlar böyle kendiliğinden olan şeyler değil arkadaşlar. Yani bazen insanlar işte tekniğe inan. Tekniğe inanmamak demek fiyata inanmamak <laughs> demek. Çünkü ya şimdi siz doktor sana ne diyor? Git diyor röntgen çek gel diyor değil mi? Şimdi röntgeni koyuyorsun adamın önüne. Adam diyor ki yok ya ben buna inanmıyorum. Ulan röntgen bu. Yani olan bu. Yok yok sen çok iyisin. Halbuki herif geberiyor falan, kırılmış kemikler. Abi olabilir mi böyle bir şey? Tekniğe inanmıyorum abi ben. Abi o çizgilere inanmıyorum ben. İşte onu diyenlere o çizgileri ben yapacağım ama yani bu şey saygısızlık. Şimdi mesela hani ben de mesela çok temel analize çok fazla bakmam ama temel analizi boklamam. Çünkü niye? Temel analiz de çok önemli bir şeydir. Yani bir insan <laughs> yapmadığı bir şey veya bilmediği bir şeyi niye kötüler ki? Salak olduğu için kötüler. O yüzden siz siz olun, tekniğe inanın. Çünkü teknik fiyatın kendisidir. Ve teknik çoğu zaman size aslında temelden de daha çok şey gösterir. Çünkü teknik gerçektir, objektiftir. Olanı biteni, piyasanın fiyatlamasını gösterir. Bak şimdi gördün mü işte bedavadan bak 2 dakikalık eğitim sürecini aldınız. İşte şimdi bunları anlamak, yani teknik analiz nedir? Abi işte geçmiş fiyat hareketleriyle günümüzdeki ya geç onu ya. Geç, yazıyor zaten o kitapta, geç. İşte işlem yapmayan, para yönetmeyen, daha önce para batırıp para çıkarmayan adam bunu bilemez. O kitapta yazılan bir tane papyonlunun falan böyle anlattıklarından olmaz. Sadece çizmek de olmaz. Yaşaman lazım. O formasyonları artık ezberlemen lazım. Ne olduğunu görmen lazım. O grafiği açtığın zaman oradaki psikolojiyi anlaman lazım. Yoksa öyle sabaha kadar çizersin. Kuş çizersin, böcek çizersin. Bilmem ne formasyonu dersin. Değişik değişik formasyonlar da çıkmış. Neyse. Şimdi gelelim Bitcoin tarafına. Bitcoin tarafında güzel böyle bir dönüş aldı bugün. Nereden dönüş aldı? Bakın. Alt Bollinger bantlara kadar geldi, geldi, geldi. Alt Bollinger'dan bir tepki başladı. Şimdi bugün güzel bir tepki verdi. Bakalım. Şimdi burada ileriki dönemde yani şu bir ters omuz baş Omuza dönüşecek bir, ulan dur S&P'ye bakıyoruz ya. Ben de diyorum Bitcoin böyle değildi diyorum ha. Bitcoin. Bu da çünkü zaten şeyden döndü. Gene Bollinger alt bantlardan. Bakın şuradaki orta vadeli trend çizgisinde hemen hemen değdi. Bakın. Herhalde bu bir tesadüf değil, değil mi? Bakın buradan tepki aldı. Ha, bu Bitcoin döndü, Allah Allah yukarı gidiyor muyuz? Hayır. Ama en azından düşüşü durdurdu. Şimdi karşımıza ilk çıkacak durak 43.350 bölgesi. Ha, buraya geçtiği zaman grafik tekrardan ala geldiğini, tekrardan bir yükseliş trendine başladığını söyleyebiliriz. Şu andaki bir tepki süreci ve bir tepki hareketi. Yani dolayısıyla enstrümanlarda arkadaşlar ne zaman bir tepki, ne zaman bir düzeltme, yani bunları emin olun öğrenmek çok zor şeyler değil. Yeter ki emek verin. <laughs> Geçen gün birisi arıyor, diyor ki hocam diyor çok güzel diyor, eğitim almak istiyorum. He diyorum tabii, ne oldu diyor. Ama diyor zamanım yok. Zamanı yok. E işte ondan sonra da para kaybedersin. Zamanım yok diye bir şey yok arkadaşlar. Ne yazık ki günümüz koşullarında zaman yaratacaksınız ve öğreneceksiniz. Zaten eğitim setlerinin en büyük güzelliği şu. İstediğiniz zaman, istediğiniz yerde, istediğiniz kadar izleyebiliyorsunuz. Dönüp dönüp bir daha izliyorsunuz. 2 saat ama ha sakin kafa, sağa sola bakmadan, satır aralarını çok içinde. Bir adam var. Adam 10 saatlik eğitimi bitiriyor. 20 tane sayfa not çıkarmış. Bir adam var. Öyle dinlemiş. Şimdi ben ne yapabilirim ki? Karşı tarafın, yani şimdi bugün yani çok gurur duyduğum öğrencilerim var. Hakikaten kardeşlerim. Ekmeğini piyasadan çıkaran, bunu kendine bir iş edinen, parasını doğru yönetmeyi öğrenen, çalışan insanlar var. Çok doğru hamleler yapan, mantıklı parasını yöneten, risklerini kontrol edebilen ama bir de ya öğrendi veya evet evet ya diyorsun ama şu ne bakayım diyorsun, bakıyor öyle. <laughs> Demek ki bir şey katamamışız. Yani bazen bizim ne anlattığımız değil, karşı tarafında ne aldığı ve isteği çok ama çok önemli arkadaşlar. Zaten ne olursa olsun en büyük eğitimi piyasada alıyorsunuz. Yani burada aldığınız neler yapmamanız gerektiği, bizim 20 yıldır neler yapıp başımıza ne işler açtığımız, sizin yapmamanız gereken şeyler ama emin olun bu piyasa size eğitim vermeye devam ediyor. Çünkü biz de her gün eğitim alıyoruz piyasada. Yeni şeyler öğreniyoruz. Canımız yanıyor. Her eğitimin bedeli bize biraz ağır oluyor. Hani siz şimdi bakmayın, siz burada o parayı verip 20 yılın tecrübesini alıyorsunuz. Ama biz o tecrübe edinene kadar neler kaybettik? Parayı bırakın, sağlığımızdan, psikolojimizden neler kaybettik tahmin bile edemezsiniz. Gerçi beni görünce biraz tahmin ediyorsunuz. Diyorsunuz ki ulan diyorsunuz bu kafayı sıyırmış zaten. Çok normal bir adam değil. <laughs> Yani iyi adam falan sen o sapıttı mı da yani işte niye sapıtıyoruz? Çünkü sinir sistemi kalmıyor. Yani sizin hayatınız 20 yıldır bu işi yapıyorum. Geceli gündüzlü bu kadar 40 senede Ne kafa kalır ne bir şey kalır arkadaşlar. <laughs> O yüzden yani gene benim bu halime şükredin. Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Dediğim gibi kendinize değer katın. Bu benle de ilgili değil. Başka eğitim veren kardeşlerimiz, dostlarımız da var. Eğitim alın. Eğitime verdiğiniz paraya en ufak acımayın. Bakın en ufak. Çünkü zaten siz bir tane pozisyon açtığında bu eğitimlerin 10 katı paraları kaybediyorsunuz. En azından ne yapacağınızı bilin ki doğru iş yapın. İnternetten alın, oradan ne yapar? Yani her eğitimden bir şey öğrenirsiniz. Yani her eğitimden. Papyonlu'dan da eğitim alsan bir şey öğrenirsin. Öbüründen de alsan eğitim. Ama sahada savaşan, arenada dövüşen, savaşan adamdan eğitim aldığın zaman bir tık daha işler değişebilir. <laughs> Herkese hayırlı akşamlar.